Arkadaşlar bugün sizlerle odamı topluyoruz. Böyle her şeyi getirdim. Bakın bunları da buraya yerleştirdim sizin için. Part iki bu arada bu. Çünkü e, az önce. Şimdi aseton getireceğim. Bekleyin arkadaşlar. Az önce video kapandı. Yeni fark ettim. Bekleyin, hemen getiriyorum aseton. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle güzel. Canım. Asetonlayacağız. Bekleyin. Sadece oje olan yerlere sıkacağım. Şöyle. Her yerini sıkayım işte ya. Fark etmiyor. Her yerinde oje var. Son kalan da bu arkadaşlar. Bakın. Onları da buraya sıkalım. Başka yok mu? Bekleyin arkadaşlar, kapatayım ağzını. Kamerayı suya koydum. Aa, telefonum bozulacak. Ay, kamera bozulacak. Gitti kameram gitti. Yüzüm gözükmedi değil mi arkadaşlar? Bakacağım bir. Neyse gözüksün zaten, gösteriyorum biliyorsunuz. Bakın güzel. Güzelce asetonları. Asetonla da bir güzel siliyoruz. Tertemiz yapıyoruz. Mis gibi aseton koktu vallahi. Aseton bu arada şey kokuyor, yaban mersini, yaban mersinli. Şimdi yerleştirme vakti. Tup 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 tup. Her yere yerleştirip geliyorum. Tabii ki de şaka. Şaka. Gülün diye yaptım şaka. Bakın arkadaşlar, ben buraya da yerleştiriyorum. Şöyle. Tripod'da göstereyim. Buralara da kitaplar yerleştiriyorum. Şöyle dursun. Size tanış tanıtacağım kitaplar var. Bir. İslam'da Kadın. İslam'da Kadın. Çok güzel bir kitap. Bakın arkadaşlar, ben bu sayfadayım. Bakın Allah. yüz otuz dört, yüz otuz beş mükemmel bir kitap. İki. Allah'ın Rahmeti, yazan Emre Doğan. Çok güzel kitap. Sayfa buradayım. elli sekiz. Çok güzel kitap. Anlatacağım da anlatmaya Allah. Arkadaşlar çok özür dilerim. Anlatmaya vaktim yok şimdi ben size.